Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yavru aslanımızın eksik kalan yerlerini tamamlayacağız şimdi. Arkadaşlar, kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar, şöyle bacaklarını ben patik çubuğuyla şöyle sabitledim. Dikerken yönlerini iğneleyeceğim. Şöyle kaymasın diye, bu şekilde dursun diye. Kulağının birini de diktim şöyle. Biri dikilecek, birini beraber dikeceğiz. Gözünü, kaşını yaptım. Şimdi şöyle geri gidiyorum. Şöyle şu şekilde kaşını yaptım. Tepesine çıkacağım şimdi şöyle. Buradan düğümleyeceğim. Keseceğim. Kulağını dikiyorum şöyle. İkisini katlayıp dikmeden ayrı ayrı dikiyorum. Şöyle. İki katını birden dikmeden bir katını ayrı, bir katını ayrı dikiyorum. İğnelerimi alayım. Bir katını diktim. Şimdi bir katını dikiyorum. Dikerken çok sık ördüğüm için çok zor oluyor. İğne geçmiyor. Şöyle. Evet, kulağını diktik.
Şöyle birkaç defa bir yerden girip bir yerden çıkalım. Sonra keselim. Evet, kulaklarını diktik bu şekilde. Şimdi kuyruğunu örelim. Kahverengiyle başladım. Sihirli halka yaptım. İçine 6 sık iğne yaptım. Üzerine 6 çift yapacağız. Bir çiftim, iki çiftim, 3 çiftim, 6 çiftimizi yaptık. 12 sık iğnemiz oldu. Şimdi bir tek bir çift yapalım. Bir tek bir çift, bir tek bir çift. Bu sıramızı bu şekilde örelim arkadaşlar. 18 sık iğnemiz oldu. Bir sonraki sıradayız. 2 tek bir çift yapıyoruz. 2 tek bir çift. Bu sıramızda bu şekilde örelim arkadaşlar. 24 sık iğnemiz oldu. Bir sonraki sıradayız. 1 2 3 tek örüyoruz. Bir çift örüyoruz. Bu sıramızda bu şekilde bitirelim arkadaşlar. 3 tek bir çift. 30 sık iğnemiz oldu. Bunu bir sıra örelim düz bir şekilde. Bir sıra ördük, bir sıra daha örelim arkadaşlar. 2 sıra düz örmüş olacağız. 2 sıra düz ördük. Şimdi bir sonraki sıradayız. 3 tek bir kes yapacağız bu sırada. 3 ördüm, bir kesiyorum. 1 2 3 ördüm, bir kesiyorum. Bu sıramızda bu şekilde yapalım arkadaşlar. Bir sonraki sıradayız. 24 sık iğnemiz kaldı. 1 2 tek örüyorum, bir kesiyorum bu sıramı da. Bu şekilde örelim arkadaşlar bu sıramızı. 2 tek 2 ör, bir kes. 18 sık iğnemiz kaldı. Şimdi bir sonraki sıradayız. Bir tek bir örüyoruz, bir kesiyoruz bu sıramızı.
Bir ör, bir kes. Sıra sonuna kadar örelim. 12 sık iğnem kaldı. Bir sıra düz ördüm bu kahverengiyle. Sonra sarıya geçtim. Sarıyla 12 sık iğnemizi 30 sıra örelim arkadaşlar. Arkadaşlar ayağının birini diktim. Şöyle tam bu ayağının ön ayağının hizasından, bunun dışı dışarıda böyle, bunun dışı, bunun da içi tam böyle bir hizaya denk geliyor. Bu şekilde. Zaten şöyle sırası da aynı. Ortadan da şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 ve 15. 14'ün sonrası işte bu ara. 14 ve 15'in arasına geliyor. Bu şekilde denk geldi. Ben oturtturdum. Düz bir şekilde oturtturdum. Bunu böyle yerleştirdim. Öyle denk geldi. Bu da böyle aynı. Aynı sıraya denk geliyor. Şöyle. Şöyle. Bu şekilde. Şöyle denk geliyor arkadaşlar. Tutturduğum zaman bu şekilde. Bunu diktim. Şimdi bunu dikeceğim. Şu ayağının şöyle düz durmasına dikkat edelim. Böyle. İçeriden ilmekli ipimi şöyle düğümledim arkasını, içeriden geçiriyorum. Bu şekilde. Şimdi bedenden geçiriyorum. Şöyle sığmıyor buraya işte. Gösteremiyorum doğru ama. Şöyle buradan içeriden alıyorum bu şekilde. Burayı şöyle çekiyorum. Daha gergin güzel dursun diye. Şimdi buradan şöyle biraz açıktan çıkıyorum. Tekrar sık çekelim şöyle. Bunu böyle alıyorum ve çektim. Şu şekilde büzük olmadan daha düzgün duruyor böyle. Tekrar yine şöyle hemen buradan çıkmıyorum, böyle biraz açıktan çıkıyorum.
Şöyle açıktan çıktım. İçeriden dışarı iğnemi taktım. Şöyle çekiştiriyorum. Bu şekilde düzgün durması için bunu böyle bu şekilde dikelim arkadaşlar. Birkaç kez dolandım, etrafını diktim. Şöyle buradan çıkardım, kestim. Bacaklarını diktik arkadaşlar. Şimdi kuyruğunu dikeceğiz. Arkadaşlar kuyruğunu 33 sıra ördüm. Şöyle bu ucu da püskül yerine yaptım. Pompon yapsam çocuklar bunu yolar döker diye. Durmaz orada. Onun için öyle yaptım. Böyle şöyle oturtuyoruz. Arkasını hafif şöyle yukarıdan olacak şekilde kuyruğumuzu yerleştirelim. Şöyle iğneleyelim. Şöyle ayaklarını diktiğimiz gibi aynı şekilde dikelim arkadaşlar bunu da. Arkadaşlar şu şekilde kuyruğunu da diktik. Böyle sığmıyor bu kadraja. Şöyle bu şekilde oldu arkadaşlar. Yavru aslanımızı bitirdik. Şu kulağının etrafına da şu şekilde yapacağız. Burayı da yapalım. Şöyle ipim düğümsüz herhangi bir yerden şöyle şu şekilde girdim. Tam kulağın dibinden çıkıyorum. Şöyle girdim, çekiyorum. Şöyle kaybolunca bıraktım çekmeyi. Bu şekilde şuraya bir kez şöyle yapalım. Düğüm atalım. Sabitleyelim şöyle. Şöyle ileri gidiyorum. Şöyle. Tekrar geri döndüm. Bir ileriden çıkıyorum. Geri döndüm. Şöyle biraz ileriden çıkıyorum. Bu şekilde kulağımızın tam kat yerinden bu şekilde bir çizgi oluşturalım.
Arkadaşlar kulaklarının etrafını da şöyle çizdim kahverengiyle. Ve yavru aslanımızı bitirdik. Bir oyuncağımızı daha bitirdik arkadaşlar. Organik, yıkanılabilir, yumuşak, herhangi bir tehlikesi yok. Çocukların rahatlıkla oynayabileceği bir oyuncak. Örme oyuncaklar. Yani tavsiye edilebilir oyuncaklar çocuklar için sağlıklı. Evet arkadaşlar, bu bir oyuncağımızı daha bitirdik. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olun, videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir daha görüşmek üzere.